Okan! Okan! Bak hizmetçim değilim ben senin. Banyodan çıktıktan sonra şu ıslak zemini kurulamayı öğren artık ya.
Islak zemin o Demetciğim, adı üstünde. Sen de bunu öğren canım.
Allah'ım bana sabır ver ya. Sen prize de elektrikçi çağırmadın değil mi?
Ben halledeceğim onu ya.
Bir aydır halledeceksin. Her şeyimiz eksik, her şeyimiz yarım, her şeyimiz bir şey ya.
Her şeyde para yetişmiyor ki hayatım. Yarını da düşünmek lazım.
İyi o zaman Okan. Yarın düşünmekten bugün yine prizsiz kalalım, tamam mı? Hadi bakayım. İyi geceler sana.
Yemek için trip atıyorsan telafi ederiz hayatım.
Sırnaşma vallahi. Bu akşam hiçbir şey olmaz seninle.
Hangi akşam olur 2 aydır?
Yarın iş var, erken kalkacağım, başım ağrıyor, çok yorgunum, havamda değilim.
Bahane kombosu yaptı ya. İstenmediğim yerde durmam zaten ben.
Okan. Vazgeçtim. Salonda yatma. Küçük odada yat. Horultun buraya kadar geliyor çünkü. Hadi. Ay, bütün ya rahat değil. Ütü. O ütüyü al, rulo yap. Rulo yap, git kendine rulo yap. Ah! Okan! Ne oldu be?
Allah!
Ne oldu? Ne oldu gece gece? Pipine ne oldu pipine?
Piyangoyu kazandık.
Ne piyangosu be? Neye bakıyorsun sen?
Al kendin bak.
Hadi oradan ya, yalancı.
5 kez kontrol ettim kızım. Demet.
Hı.
Artık zenginiz.
5 milyon!
Yine bana tadını tattıramadın, yine kalamadık baş başa. Ayarını canım tutturamadım, yediremedi şakşuka.
Alo. Aşkım.
Aşkım diyen dillere. Tıt tıt tıt. Bak diyorum ki bir yıl boyunca paraya dokunmasak aylık faizi 12 bin lira ediyor.
Ne?
2 bin harcar, 10 bini faize basarız.
Aşkım sen işe gittiğinden beri para hesabı mı yapıyorsun?
Yıl sonunda 200 bin lira koyuyoruz kızım kenara. 200 bin. Ana parayla ben kendi şirketimi açıyorum. İlk yıl bir ev alıyoruz. Sonra iki, sonra üç.
Sonra dördüncü, sonra beşinci. Ne şirketiymiş o Okan?
Yıllardır hayalini kurduğum şirket.
Okancığım, yıllardır kura kura şirket hayalimi kurdun ya. Önce bir tatile gitseydik seninle.
Tamam canım, önce bir kendimizi sağlam alalım da.
Başlarım senin sağlamanına. He. Yıllardır sağlama ala ala şiştim yemin ederim ya. Hayatımı yaşamak istiyorum oğlum ben artık.
Ben de daha iyi bir hayatımız olsun diye uğraşıyorum hayatım. Ne bağırıyorsun ya?
Ben de iş kuracağım o zaman. Kafe açıyorum.
Kafe mi? Olmaz, ölü yatırım o ya. Hiç hayatta olmaz.
Ölüm öyle canım. O parada benim de hakkım var ve hakkımı sonuna kadar kullanacağım.
Tamam tamam neyse, bana bak. Paradan kimseye bahsetmek yok ya.
Okancığım sen iyi misin? Saçmalıyorsun herhalde. Tabii ki de bahsetmeyeceğim. Hadi kapa, moralimi bozdun yine zaten. Artık yerler kaymıyor yalnız.
Oo Demet Hanım. Yani bir saat gecikmeyle de olsa nihayet teşrif edebildiniz demek.
Efendim trafikte takıldım ben.
Ya biz de her gün aynı yollardan gidip geliyoruz bu iş yerine. Ama nedense biz hiç trafiğe takılmıyoruz.
Bu sefer ilk oldu. Çok özür dilerim.
Bu gecikmeyi maaşından keseceğim.
Maaşımdan mı keseceksiniz? <laughs> Kesersen kes.
Üslubuna dikkat et ve benimle doğru konuş. Çabuk geç kasaya.
Sen geç kasaya. Bir gün de sen geç.
Anlamadım.
Anlamamışmış. Anlamayacak bir şey yok. Yıllardır 3 kuruş ücretli it gibi çalıştırıyorsunuz. Topuklu ayakkabılarla 8 saat ayakta, sırnaşan pislik müşterilerine sahte gülücükler saçarak. Yeri geliyor 40 derece ateşle ömründe buy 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 ediyorum ya. Kaç kere düştüm bayıldım lan yorgunluktan. Bir kere dönüp bakıp iyi misin diye sordun mu? Sormazsın. İnsan değilsin sen çünkü. İstifa ediyorum lan. Hoş.
Ya canlarım. Ya beni siz var ettiniz. Sana demedim.
Ya.
Gözüm üstünde. Sana... Şşt.
Üstümü değiş böyle gideceğim. Ay ben dilime sıçan ya. Ya ben nasıl istifa ederim Demet? Ay bir de tükürdüm adamın yüzüne. Bunun geri dönüşü de yok değil mi?
Aman dünyanın en sıkıcı işiydi zaten kızım.
Bak bunun aidatı var, kirası var, kart borcu var, var oğlu var işte.
<laughs> Yemişim kartını da borcunu da kızım. Düşündüğün şeye bak ya. Ben varım. Ben sana destek çıkarım merak etme.
Sen önce bir kendi götüne destek çık.
<laughs> Bacım, bize piyango çıktı.
Nasıl ya? Sen ciddisin. Bak, nasıl kızım? Nasıl sana piyango çıktı? Bildiğimiz piyango. Büyük ikramiye. Ay çok iyi. Kaç lira?
5 milyon.
5 milyon mu?
5 milyon mu? 5.000 milyon.
500 milyon mu?
Çüş.
Ha çüş.
500 bin.
500 bin. 500 bin.
Ha, 500 bin, sadece 500 bin kız.
500 bin ha? Ne diyorsun ya? Çok iyiymiş 500 bin. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Okan eğer senin anlattığın gibi biri ise kesin şu anda Çorum'da arazi falan bakıyordur o parayla. <laughs>
Sen olayı anlamadın herhalde. Para ikimizin parası kızım.
Öyle diyorsun da o şu anda kesin leblebiciyle konuşuyordur değil mi sana vallahi?
Çorum'daki leblebiciyle mi?
Hı, Çorum.
Kalk kız. Vapur gitmeden inelim. Gel, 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 gel.
Ne oldu ya?
Ben de bir şey yapacağım.
Allah Allah. Ya sen buradan alışveriş yapmak istedin emin misin? Biraz tuzlu gibi geldi bana çünkü.
Çok eminim. Hem de hiçbirinin fiyatlarına bakmayacağım. Gel buraya.
Şu elbisenin güzelliğine bakar mısın?
Ay tatlım. Aa! Aman boş ver ya.
Hiç boş ver onu.
Ay şunu dinlensin. Dur azıcık alayım dur.
Ay. Ay.
Aa, kiralık dükkan.
Kiralık dükkan. Kızım arasana.
Arayayım mı?
Hadi ara.
Kız Okan beni öldürür.
Aman canım o Çorum'da baktı şeye baksın hadi. Ay çok güzel.
Arıyorum vallahi arıyorum.
Bakayım.
Arıyorum.
Ne diyor?
Dur daha bir şey demiyor.